Eğer bu videoya denk geldiyseniz bu tesadüf değil. O yüzden lütfen sadece dokuz dakikanızı bu video için ayırın. Her kim olursanız olun, birazdan duyacağınız şeye ihtiyacınız var. Size söz veriyorum, bu kısa video bittiğinde kendinizi çok iyi hissedeceksiniz ve duyacaklarınız sevgiyi nasıl gördüğünüzü sonsuza dek değiştirecek. Hazır mısınız? Roma İmparatorluğu'nun zirvesindeydi. Sarayın mermer koridorlarında genç bir öğrenci ağır adımlarla Marcus Aurelius'un meditasyon odasına doğru yürüyordu. Gözlerinde taze gözyaşları, yüreğinde sönmeyen bir acı vardı. İmparator, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte yazı yazıyordu. Pencereden gelen altın rengi güneş ışığı onun yorgun yüzünü aydınlatıyordu. Genç adam eşikte duraksadı. "Gir," dedi Marcus Aurelius, kalemini bırakmadan. "Senin geldiğini biliyordum. Acı çeken bir kalp, sessiz bile olsa en yüksek sesle konuşur." Genç adam öne çıktı, dizlerinin üzerine çöktü ve gözyaşlarını tutamadı. "Efendim," dedi titreyen bir sesle. "Sevdiğim kişi beni terk etti. Ona her şeyimi verdim. Zamanımı, enerjimi, sevgimi, ruhumu. Ona olan sevgim güneşten daha parlaktı. Ama o, o sadece uzaklaştı. Beni artık istemiyor. Söyleyin bana, nerede hata yaptım? Nasıl bu kadar değersiz oldum?" Marcus Aurelius kalemini yavaşça masaya bıraktı. Pencereye yürüdü ve dışarı Roma'nın uçsuz bucaksız manzarasına baktı. Uzun bir sessizlik oldu. Sonra konuşmaya başladı. "Bak şu bahçedeki güllere," dedi. "Onlar için ne düşünüyorsun?" Genç adam şaşkınlıkla pencereye yaklaştı. "Güzel, göz alıcı, harikuladeler efendim." "Peki," dedi Marcus. "Bu güller seni etkilemek için mi çiçek açıyor? Seni mutlu etmek için mi güzel kokuyor? Senin onları hayranlıkla seyretmeni bekliyorlar mı?" "Hayır efendim," dedi genç adam. "Onlar sadece var oluyorlar." "İşte," dedi imparator dönüp ona bakarak. "İşte senin anlamadığın şey bu. Gül dikeni olduğu için özür dilemez. Güneş bazı günler bulutların arkasında kaldığı için kendinden nefret etmez. Ayı tutulduğunda yıldızlardan af dilemez. Çünkü onlar kendi doğalarına sadıktırlar." Marcus Aurelius gencin omzuna dokundu. "Ama sen, sevgili öğrencim, sen kendini kaybettin. Birinin seni sevmesini sağlamak için kendinden vazgeçtin. Ve şimdi şaşırıyorsun. Neden uzaklaştılar?" Genç adam kafasını kaldırdı, gözlerinde karışıklık vardı.
Ama efendim, aşk fedakarlık değil midir? Sevdiğin kişi için her şeyi yapmak değil midir? Marcus Aurelius gülümsedi. Ama bu hüzünlü bir gülümsemeydi. Hayır evladım, gerçek sevgi kendini yok etmek değildir. Bak, sana bir hikaye anlatayım. İmparator tekrar pencerenin yanına gitti. Bir zamanlar, diye başladı. Bir adam vardı. Bu adam bir yıldıza aşık oldu. Yıldız o kadar güzeldi ki adam her gece gökyüzüne bakıp onu izlerdi. Ama yıldız çok uzaktaydı, çok yüksekteydi. Adam düşündü ki eğer yıldızı kendime yaklaştırabilirsem mutlu olacağım. O yüzden adam bir merdiven yaptı. Günlerce, haftalarca çalıştı. Merdiveni gökyüzüne doğru uzattı. Her gün biraz daha yükseğe çıktı. Yoruldu, acı çekti, elleri kanadı ama vazgeçmedi. Yıldız için, dedi kendi kendine. Yıldız için her şeye değer. Sonunda Marcus Aurelius devam etti. Adam o kadar yükseğe çıktı ki yıldıza ulaştı. Ama elini uzattığında yıldız ona dokunmadı. Yıldız ona şöyle dedi. Ben seni aşağıda, kendi ışığınla parlarken sevmiştim. Beni sevmek için kendini neden yok ettin? Artık sen kim olduğunu unuttun. Ben bir yıldızı, sevmek isteyen bir adamı sevdim. Ama şimdi önümde sadece yorgun, kayıp, kendini yitirmiş biri var. Genç adamın gözleri büyüdü. Marcus Aurelius ona döndü. Anlıyor musun şimdi? Seni seven kişi uzaklaşmadı. Sen ondan uzaklaştın. Kendin olmayı bıraktığında sevdikleri kişi kayboldu. Onun yerine sadece sevgi dilenen, sadece onun mutluluğu için yaşayan, kendi ruhunu unutan bir gölge kaldı. Ama ben onu sevdim, diye haykırdı genç adam. Her şeyimi verdim. Her şeyini verdin, dedi Marcus sakin bir şekilde. Ama kendini de mi vermeliydin? Bak evladım, işte senin öğrenmen gereken en derin gerçek. İnsanlar başkalarına muhtaç olanları sevmez. İnsanlar güçlü olanları, kendi ayakları üzerinde duranları, kendi ışıklarıyla parlayanları severler. Marcus Aurelius masasına geri döndü ve meditasyonlarından bir sayfa açtı. Bak buraya ne yazmışım, başkasının onayına muhtaç olan kişi artık özgür değildir. Ve özgür olmayan bir ruh hiçbir kalbi gerçekten dokunamaz. Sen onun onayını dilendin. Onun seni sevmesini dileklerdin. Her hareketin, her sözün beni sev, beni bırakma, ben senin için buradayım diye bağırıyordu. Ve bu, bu çok ağır bir yüktür. Genç adam yere çöktü. Peki şimdi ne yapacağım? Nasıl düzelteceğim bunu? Marcus Aurelius yanına çömeldi, gencin yüzüne baktı. Şimdi, dedi yumuşak ama kesin bir sesle, şimdi kendi yıldızın olmayı öğreneceksin. Kimse için yanmayan, sadece kendi doğası gereği parlayan bir yıldız. Sevgili öğrencim, seni seven biri neden uzaklaşır biliyor musun? Çünkü sen artık sıkıca tuttuğun için eline gelen kumlar gibisin. Ne kadar sıkı tutarsan o kadar çok kayıp gidiyor.
Ama gerçek güç, Marcus ayağa kalktı. Gerçek çekim terk etmekten gelir, bırakmaktan, avucunu açmaktan ve kendi başına durabildiğini göstermekten. Marcus Aurelius tekrar pencereye döndü. İnsanlar ne zaman birini en çok isterler biliyor musun? O kişi onlara ihtiyacı olmadığını gösterdiğinde. İnsanlar ne zaman birine en çok değer verirler? O kişi gidebileceğini ama kalmayı seçtiğini gösterdiğinde. Çünkü o zaman anlarlar ki bu sevgi bir ihtiyaç değil, bir seçimdir. Ve seçimler ihtiyaçlardan çok daha güçlüdür. Genç adam ağır ağır ayağa kalktı. Bir şeyler değişiyordu içinde. Ama efendim, dedi. Eğer bırakırsam, eğer ihtiyacım olmadığını gösterirsem, belki de gerçekten geri dönmeyecek. Marcus Aurelius güldü. İlk defa gerçekten güldü. İşte, işte bu, işte senin korkun, ya geri dönmezse, diye soruyorsun. Ama asıl soru şu, eğer geri dönerlerse sadece senin zayıflığını gördükleri için mi dönecekler? Yoksa senin gücünü, bağımsızlığını, kendi başına durabildiğini gördükleri için mi? Dinle beni iyi. Marcus Aurelius'un sesi şimdi daha ciddi, daha derin olmuştu. Eğer biri seni sadece ona muhtaç olduğun için istiyorsa, bu sevgi değildir. Bu sadece egodur. Sadece güç oyunudur. Ama eğer biri seni sen güçlüyken, bağımsızken, kendi ışığınla parlarken istiyorsa, işte o zaman gerçek bağlantı vardır. Ve eğer geri dönmezlerse, diye sordu genç adam. Eğer geri dönmezlerse, dedi Marcus, o zaman sen zaten kaybettiğin bir şeyi aramaktan kurtulmuş olursun. Çünkü gerçek sevgi zincirlerle değil, özgürlükle bağlanır. Seni zayıfken istemeyen biri, seni güçlüyken de istemeyecektir. Ve böyle birini kaybetmek aslında bir kazançtır. İmparator masasına geri döndü, kalemini eline aldı. Git şimdi, dedi. Ve şunu unutma, bir nehir akışını durdurmaya çalışırsan, kirlenir ve durgunlaşır. Ama akmasına izin verirsen, her zaman taze ve canlı kalır. Sevdiğin kişi de böyledir. Tut ama sıkma, sev ama boğma, orada ol ama kaybolma. Genç adam kapıya doğru yürürken Marcus Aurelius son bir şey ekledi. Ve bir şey daha evladım. Belki de seni seven kişi uzaklaşmadı. Belki de sen ona o kadar yaklaştın ki nefes alamaz oldu. Belki de sen ona o kadar çok verdin ki artık sana verecek bir şeyi kalmadı ve bu onu değersiz hissettirdi. Bazı insanlar sürekli alan kişi olmak istemez. Bazen onların da vermesine izin vermelisin.
O gece genç adam odasına döndüğünde aynaya baktı. İlk defa uzun zamandır kendini gördü. Sevdiği kişinin gölgesinde kaybolmamış, kendi ışığıyla parlayan birini. Ve o andan itibaren bir şeyler değişti. Artık mesajlarını kontrol etmiyordu. Artık sürekli düşünmüyordu. Artık dilenmiyordu. Kendi hayatına odaklandı. Kendi hedeflerine, kendi büyümesine. Ve tuhaf bir şey oldu. İki ay sonra sevdiği kişi geri döndü. Ama bu sefer genç adam farklıydı. Artık yalvaran değil, seçen kişiydi. Ve ilk defa anladı. Gerçek sevgi tutunmaktan değil, bırakmaktan gelir. Marcus Aurelius haklıydı. İnsanlar seni en çok senin onlara ihtiyacın olmadığını anladıklarında isterler. Çünkü o zaman yanlarında olman bir seçim olur, bir ihtiyaç değil. Bu bilgelik dolu hikayenin sonuna geldik sevgili dostlar. Umarım bu muhteşem öğretiden keyif almışsınızdır. Marcus Aurelius bize şunu öğretiyor. Gerçek sevgi kendini yok etmek değildir. Gerçek sevgi iki bağımsız ruhun bir araya gelmesidir. Tıpkı o genç adam gibi bizler de hayatlarımızı başkalarının onayını bekleyerek geçirebiliriz. Ya da zaten kim olduğumuzu keşfedebiliriz. Kendini keşfeden o genç adam gibi olalım sevgili dostlar. Artık anlayalım, seni gerçekten seven biri, senin ona muhtaç olmanı değil, senin kendi başına güçlü olmanı ister. Ve en derin çekim ihtiyaçtan değil, özgürlükten doğar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.